Tecvidli Kur'an-ı Kerim okuma derslerimize Yasin Suresi yetmiş beşinci ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yestedi'ûne. Şimdi burada lam elif harfini görüyoruz. Lam elif harfi müstakil bir harf değil. Yani lam ile elif harfinin birleşmesinden meydana geliyor. Şunun ilk kısmı lam, ikinci kısmı eliftir. Haliyle lam harfinden sonra hareketsiz bir elif geldiği için burada asgari meddi tabi olacak. Ardından eğer bir sebebi met gelmişse başka tecvidlerden konuşacağız. Peki e, sebebi met var mı burada? Hemen hatırlayalım. Sebebi met iki taneydi. Ya hemzedir, yani harekeli elif, ya da sükundur, cezimli harf. Burada her ikisi de olmadığı için la'da meddi tabi vardır. Tabi burası la diye mi yoksa l diye mi, ince mi okunur şeklinde tartışmalar olabiliyor. Şöyle bahsedelim. Eğer ki bir harf ince dahi olsa ardından bir harfi met gelmişse harf yine incedir ama harekesini kalın eder. Yani böyle L değil de La, La harf ince kalıyor. Harfte o incelik eseri kalıyor. Harekesine kalın, yani A'ya doğru yaklaştırma durumu oluyor. Devam edelim. Yestedi'ûne dediğimizde buradaki B harfini mahrecinden çıkartmaya dikkat edelim. Del harfi gibi T D şeklinde değil de B, B şeklinde okuyalım. Burada da yine B'yi uzatan harfi met var. Ardından bir hemze veyahut da sükun yok. Bunlara sebebi met diyorduk. Demek ki burada da bir met tabi var ve bir elif miktarı uzatır. uzatır. Aynı şekilde ayın harfini de uzatan harfi metlerden vav var. Ardından bir sebebi met gelmediği için burada met tabi vardır. Bir elif miktarı uzatır. Böylelikle şurada harfi metnin üç türlüsüne örnek olacak meddi tabi tecvidlerini görmüş olduk. Bunlar, bundan sonra çıkacak meddi tabi örneklerinde sadece bahsedip ilerleyeceğiz. Nesrahum. Burada ra harfi var. Bütün ra'larda hükmü ra tecvidi vardır. Hükmü ra'nın harekesi üstün veyahut da ötre olduğunda hükmü kalın okumaktır. Burada da üstün olduğu için kalın okuruz.
Hüm ve mim-i sakinin üç hali vardı. Sakin mimden sonra yine bir mim gelirse idgam-ı misleyn meal gunne olur. Sakin mimden sonra B harfi gelirse ihfa-i şefevi olur. Ve bu iki durumda da mim harfi bir buçuk elif tutulurdu. Ama burada bu mim ile b'nin dışında bir harf geldiğinde izhar-ı şefevi olur ki böyle bir durumda tutma meydana gelmez. Aynısı şurada da var aşağıya geçerken. Okuyalım. Nasrahum ve hum lehum cündün. Yine aynı şekilde burada da izhar-ı şefeviyi görmüş olduk. Şurada bir sakin nun var. Bütün sakin nunlardan ve bütün tenvinli harflerden sonra mutlaka bir tecvid var diyorduk. Hangi tecvid olduğunu nasıl buluyorduk? Hemen ardından gelen harfe bakıyoruz. Harfimiz del harfi. Del ise ihfa tecvidinin harflerinden olduğu için burada ihfa yapacağız. İhfa gizlemek demek. Neyi gizleyeceğiz? Sakin nunu gizliyoruz. Peki nasıl? Dilimizi bu nun harfini söylerken normalde üst damağa yapıştırmamız gerekiyor. Ama herhangi bir yere değdirmediğimizde, dilimizi boşlukta bıraktığımızda nun gizli söylenmiş oluyor. Yapalım. Cündün ve bir buçuk elif miktarı tutmayı da unutmuyorum. Cündün. Az önce demiştik ya, hani bütün cezimli nunlardan sonra da bütün tenvinli harflerde de bir tecvid vardır. Burada da tenvin gelmiş. Bakalım ardından hangi harfimiz gelmiş ve bu harf hangi tecvid grubuna ait, ona göre tecvidimizi bulalım. Harfimiz mim. Mim ise bizim yemnu diye kodladığımız idgam-ı me'al gunne tecvidinin harfi olduğu için burada idgam-ı me'al gunne yapacağım. Peki tenvinli harfle idgam me'al gunne, idgam nasıl yapılır? Şurada iki ötre var. Bu iki ötreyi tek ötre olarak kabul edeceğim. Ne kaldı burada? Dü. Cü, dü. Ardından bu dü'yü mü'ye şeddeliyorum. Ve bir buçuk elif miktarı tutarak okuyorum. Cündüm muhzarun şeklinde okuduk. Şuraya geldik. Ra'yı çeken bir harfi met var. Vav. Şimdi en azından meddi tabi olacak. Ama ne zaman? Ardından sebebi met yoksa.
Yani bir elif miktarı şu an uzatılmayı hak etti. Peki ardından sebebi met var mı? Yani hemze veyahut da sükun. Hemze yok. Hemze olmadığı için meddi muttasıl veyahut da meddi munfasıl olma ihtimali kalmadı. Peki sükun var mı? Yani nedir sükun? Cezimli harf. Şimdi burada görünürde bir cezim yok. Ama durak sebebiyle ben bu nunu cezimli okuyorum. İşte buna sükun arız diyoruz. Neydi sükun arız? Görünürde bir cezimi yok, okunuşta var. Aynı buradaki gibi. Durak sebebiyle okurken cezimli okuyorum. E, harfi metten sonra, şuradaki harfi metten sonra, şöyle silelim. Harfi metten sonra sükun arız geldiği için burada meddi arız vardır ve dört elif miktarı uzatılır. Muhzarun. Tabi nun harfinin kendisinde aslında bir gunne sıfatı vardır. Bu yüzden böyle cezimli nunlarda, cezimli mimlerde ayet sonuna geldiğimizde de dikkat edelim. O gunneyi belli etmemiz lazım. Run, bu tutmak anlamında değil. Gunneyi belli etmek anlamında. Muhzarun şeklinde okuyoruz. Fela yine lam elif harfi, L'yi çeken harf metten elif gelmiş. Aşağıya bakıyorum, burada bir sebebi met yani hemze veyahut da sükun yok. Bu yüzden burada meddi tabii vardır. Yahzünke. Ne yaptım burada? Nun'u gizledim. Niye? Çünkü sakin nundan sonra ihfa harflerinden kef gelmiş. Dilimi herhangi bir yere temas ettirmiyorum. Aynı yukarıdaki gibi ihfamı yaptım. Yahzünke kavluhum kavluhum dedik. Burada neyimiz var? Secavent. Ara durak diyebiliriz. İnna. Burada da şeddeli nun var. Te teşdid me'al gunne dediğimiz şeddeli nunlar ve şeddeli mimler bir buçuk elif miktarı tutulur. İnna na'lemu ma. Yine burada meddi tabi var. Yusirune. Bütün ra'larda hükmü ra tecvidi vardır demiştik. Harekesi kalın olduğu, özür dilerim, harekesi ötre olduğu için bunun hükmü kalın okumaktır. Ve ardından gelen vav harfi, harfi metlerden vav, bu ru'yu bir elif miktarı uzatmaktadır. Bu harfi metten sonra bir sebebi metle gelmediği için meddi tabii vardır. Bir elifte kalıyoruz. Daha fazla uzatma sebebimiz yok çünkü. وَمَا med tabii. Çünkü harfi met var, ardından sebebi met gelmemiş. يُعْلِنُونَ Yine harfi metten sonra bir sükun arız var. Yani görünürde yazılışta bir cezimi yok ama durak sebebiyle cezimli okuduğum bir harf var. Harfi metten sonra e, sükun arız geldiği için burada meddi arız vardır ve dört elif miktarı uzatılır. وَمَا يُعْلِنُونَ şeklinde okumuş olduk. Az önce vermiş olduğum bir bilgiyi burada tekrarlayalım. Nü normalde ince bir harf değil mi? Evet, yine ince. Onun inceliğine dokunmuyoruz. Fakat ardından gelen harfi met bunun e, harekesini ince bırakmıyor. Nün şeklinde okumuyorum bakın. Bakın. Yu'linun şeklinde harekeyi, harfi değil tekrar ediyorum, harekeyi kalınlaştırabiliyoruz. Evet, bu bilgilerimizle şimdi ben ayet-i kerimemizi okuyorum. Sizler de kendi okuyuşlarınızla karşılaştırın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La yestati'un nasrahum ve hum lehum cundun muhdarun. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. صدق الله العظيم.